Ya polis korumaya almana gerek yok ya. Bisikletinle işe git gel bakalım.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Anayasa Mahkemesi'nin karayollarında toplantı ve gösteri düzenlenemez kararını iptal etmesi üzerine Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Aslan'a polis koruması almana gerek yok, işine bisikletinle git gel sözlerinin yankıları sürüyor.
Hadi git. Niye polis koruma arıyorsun? Niye eskortlarla geziyorsunuz o zaman?
İYİ Parti Sözcüsü Yavuz Ağıralioğlu Soylu'nun sözleri için sokakta kullanılacak bir dil dedi. Ağıralioğlu açıklamasında kamu düzenini sağlamakla görevli bakanın Anayasa Mahkemesi Başkanı'na bu dille konuşmasını makul görmek mümkün değildir ifadesine yer verdi.
Kamu düzenini sağlamakla görevli bir bakanın yargının tepesindeki en üst düzey mahkeme başkanına, Anayasa Mahkemesi başkanına bu dille konuşmasının dünyanın hiçbir medeni ülkesinde makul görmek mümkün değildir.
Ağıralioğlu Soylu'nun sözlerini sokak ağzına benzetti.
Çok affedersiniz, böyle sokakta konuşulsa sokakta konuşana zül sayılacak ifadelerle devlet yönetilmez.
İYİ Parti'den Soylu'nun sözlerini eleştiren bir başka isimse İYİ Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ oldu. Özdağ, İçişleri Bakanı'nın üslubu bir yüksek yargı organına karşı çok ağır bir üslup diyerek İçişleri Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamayı eleştirdi. CHP İstanbul Milletvekili Oğuz Kaan Salıcı düzenlediği basın toplantısında yasal düzeni kastederek bu düzeni onlar yarattı açıklamasını yaptı.
Bu yargı düzenini onlar yarattı.
Salıcı, hükümetin Anayasa Mahkemesi'ne işine geldiği gibi muamele ettiğini söyledi.
Anayasa Mahkemesi'nden işlerine gelen bir karar çıkarsa alkışlıyorlar. Anayasa Mahkemesi'nden işlerine gelmeyen bir karar çıkarsa çıkıp ağır eleştirilerde bulunuyorlar. Bunu bazen Soylu yapıyor.
Bakan Soylu'yu AYM üyesi Profesör Doktor Engin Yıldırım da sosyal medya hesabından 1992 ve 2020 yıllarında çekilen bisikletli fotoğrafıyla eleştirdi. Yıldırım, fotoğrafın üzerine bisiklet maceram notunu düştü. Engin Yıldırım sosyal medya hesabından hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz paylaşımını yaptı. Yaşanan olaya İzmir Barosu da sessiz kalmadı. İzmir Barosu'nun yaptığı açıklamada yargı kararları elbette ki eleştirilebilir. Ancak eleştiri üslup ve içerik bakımından da demokratik hukuk devleti gereklerine uygun olmalıdır. Tehdit kabul edilemez denildi.
Ya polis korumaya almana gerek yok ya. Bisikletinle işe git gel bakalım.